Yine yalnız uyandığım bir gün daha. Karımı çocuklarımı çok özledim. Keşke onlara son bir kez sıkıca sarılıp kokularını içime çekebilseydim. Neyse bakalım şehirde bir gelişme var mı?
Çıkan ve durdurak bilmeyen orman yangınlarının sebep olduğu can kayıpları gittikçe artıyor. Hastanelerde yoğunluk çok fazla. Kötü koşullar nedeniyle istifa edip başka şehirlere giden doktorlarımızı gözlerimiz arıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hala bir açıklama yapılmadı. Halk ayaklanmış durumda. Biz de aynı sizin gibi sonucu merak ediyoruz.
Hmm, bakalım diğer haberler ne söylüyor. Araba hırsızlığı ve market soyguncuları son ayda yüzde seksen dokuz gibi büyük bir derece ile arttı. Sorumsuzluğun bu denli yüksek olmasından kaynaklı hiç şaşırmamalı. Polis ekiplerimiz müdahalelerini sürdürüyor. Bir diğer sıkıntı da çeteler. Suçlar arttıkça gün yüzüne iyice çıkan çete üyeleri polis ekiplerinin işlerini epey bir zorlaştırıyor. Bireysel silahlanma da iyice artmış durumda. Of, güne ne güzel başladım ama.
Bu kadar kötü haberin arkasından sizlere güzel bir haber verelim. Loretta şehri yeniden doğuyor. Şimdi sözü Loretta şehrinin kurucusuna bırakıyoruz.
Güzel bir yatırım sağlanan bu şehrin tekrardan yükselecek olması tabii ki çok sevindirici bir haber. Diğer şehirlerde kötü koşullarda yaşayan herkesi Loretta şehrini yeniden canlandırma adına davet ediyoruz. Sizler de diğer şehirlerde kötü koşullar altında ezildiniz, istediğiniz hayatı yaşayamadınız, zorlandınız ve en önemlisi haksızlığa uğradınız. Unutmayın, siz her zaman en iyisini hak ediyorsunuz. Kendinizi bu zulme dayanarak acı çektirmeyin. Gelin sizlerle beraber bu güzel şehirde beraber olalım. Bu şehir hepimize yeter.
Sonunda güzel haber. Bu şehirden kurtulma vakti gelmişti.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Merhabalar Loretta. Seninle güzel bir serüvene başlayacağız.
Buraya ailem ile gelmeyi çok isterdim ama sağlık olsun. Müsait bir yerde. Merhabalar, eleman arıyor musunuz?
Evet tabii. Hemen patronumu çağırıyorum. Sizi birazcık bekleteceğim.
Serüvenimiz başlıyor demek. Umarım her şey yolunda gider.
Şehir insanlarla dolup taşmaya başladı. Polislerin önlemleri sımsıkı. Yeni yönetim disiplini güzel.
Yeni yönetim sıkı, evet. Size haber taşırken eskisinden daha dikkatli olmalıyım.
Dikkat et tabii. Ben bir yolunu bulur. Ne yapar, ne eder, olay büyümeden kapatırım. Olan senin canını alır.
Emredersiniz. İzninizle karakola geçeyim.
Kalkabiliriz. Asıl eğlence şimdi başlıyor.